Arkadaşlar WhatsApp'a bakıp bana acil yanıt verir misiniz? Çok rica ediyorum sizden. Çok rica ediyorum yani. Bir soru sorduğum zaman yanıtını rica ediyorum sizden. Yayın yapıyoruz değil mi burada? Tamam, azayı ekrandan alın lütfen. Alın azayı ekrandan. Şimdi ben şunu biliyorum. Şimdi Turcan buraya ilk geldiği zaman hep şunu söylemişti. Sadece ben şeyden şüphelenmiyorum. Nazlı'dan şüphe. Önce işte tutuklanmaya gittiğinde ben Nazlı'dan, annesinden şüpheleniyorum dedi. Sonra buraya geldiğinde Nazlı'dan şüpheleniyorum. Sonra gider ayak dedi ki ben Nazlı'dan şüphelenmiyorum dedi. Şimdi Nazlı'dan şüpheleniyor mu, şüphelenmiyor mu? Tek şüpheli Nazlı mı? Ya sizin evinize giren çıkan başka insanlar yok mu hiç? Halil?
Cinayet işleyecek bir insan bilmiyorum.
Cinayet işleyecek.
Ramazan dediniz daha önce.
Evet, Ramazan dediniz.
Ramazan'ı
Heh.
Abisini söyledi.
Nazlı'nın iddiası yüzüne dedik.
Kimin iddiası?
Siz iddia ettiniz önce, biz iddia etmedik.
Gamze öptü dedi.
İlk önce siz kendiniz söylediniz vallahi, hiç kusura bakma.
Hayır, sen söyledin.
Ses kaydım var, sen rahat ol.
Sen söyledin. Hep yalan, hep yalan.
Ay siz çok temizsiniz ya.
Sen demedin mi? Gece Gamze'ye öpücük olmuştu. Yenge beni kaldırdın. Kaldırdı da salon gittik konuştuk.
Doğru. Doğru.
Sonra benim yanımda yattı diye sen demedin mi?
Doğru.
Sen delil karartmaya çalışıyorsun.
Tabii canım. <laughs> Rukiye 2.
Burada elektrik gördüm diye milleti niye alerme verdin o zaman, hiç ben görmedim öyle bir şey. 30 seneden 35 seneden bu yana hiç görmedim.
Ne diyor bu, anlamadım ki.
Ney?
Neyi görmemiş?
Ney vermiş?
Didem Hanım şöyle, ben o zaman işe gitmiştim.
Bayramda burada el lambasında biri gecesiymiş yukarıya da onu bahsediyor.
Bu arıları götürmüştüm.
Hı hı.
Tekirdağ'a getirmiştim. Babamlar cezaevindeydi.
Hı hı.
Evin yanında bir ışık görüyor.
Hı hı.
Ki ışık değil, traktörün farı yansıma yapıyor. Yoldan geçerken araba ışığın farı yansıma yapıyor.
Evet.
Ben de amcamın oğluna diyorum ki git eve bak diyorum. Hani zaten o zaman korkuyorlar evde. Kapıları kilitleyip de
Yani evde biz tekiz yani.
Şimdi bak Allah aşkına sen buraya ilk geldiğinde Turcan'a bir zoom girelim.
onu anlatıyorlar.
Turcan'ı görmek istiyorum.
Ben zaten illaki gelinim yaptı demiyorum.
Allah, ne diyorsun sen Turcan ya?
Abisini bile söyledi ya gelini.
4 aydan beri ne diyorsun?
Diyorum ki şüpheleniyorum diyorum, şüpheleniyorum.
Kim yaptıysa çıktı kardeşim ya.
Bir de en son bir katil diyorsun, bir şüpheleniyorum diyorsun.
Ama bak
Bak sen sadece ondan şüphelenmiyorsun. Daha bize ilk geldiğin zaman verdiğin şey, biz herkesle konuşuyoruz ya, bazı isimler sıralamış Turcan. Kimleri söyledin sen buraya gelince biliyor musun? Nazlı'dan, onun annesinden şüpheleniyorum. Damadın kardeşi Ramazan'dan şüpheleniyorum diyorsun. Hüsamettin diye biri varmış komşun. Mehmet Bey diye işte babasının öz dayısının oğlu İsmail diye birinden şüpheleniyorsun. İsmail'in karısı Gülsüm'den şüpheleniyorsun. Ablan Süzen'den şüpheleniyorsun. Metin'den, onun oğlu Metin'den, kocası Metin'den şüpheleniyorsun. Öte yandan Mehmet Halil Bey'in kardeşinin kızı Görkem'in eski kocası Rahim'den şüpheleniyorsun. Yani senin şüphe listen o kadar çok geniş ki. Ya ilk geldiğinde sen bunları söyleyen Turcan birden çark etti. Çünkü sana birileri akıl veriyor anladığım kadarıyla. Nazlı'nın geçmişinden dolayı Nazlı'nın potansiyel katil olabileceğini düşünüyorsun.
Bir insanın geçmişi onu katil olarak göstermez ki be Turcan.
Ya bak şu an şunu da düşünüyorum.
Heh.
Bak.
Acaba geçmişi karanlıkta Nazlı'yı öldürem geldi birisi diye düşünüyorum.
Hı.
Öldürecek olsa şimdi niye öldürmemiş?
3 seneden beri niye öldürmedi acaba? Tövbe ya.
Hayır bu kız
Ya benim oradakinde 35 seneden bu yana bize niye zarar vermedi?
ya bu kız tamam mı? Dolandırıcı dediniz. Dolandırıcı adam otobüsle nasıl gidiyor? Kimliği nasıl gösteriyor polislere bilmem nelere. Artı onu da geçtim. Biri öldürecek olsa şimdiye kadar niye öldürmemiş? Onu da geçtim.
Şimdi gizli tanık hazır, onunla ilgili yaptığımız çekim. Arkasında
Tam.
gizli tanıkla yaptığımız VTR çekimi ekranlarınıza bir getirelim. Turcan Halil, çok iyi dinleyin lütfen bu iddiayı. Çünkü çok ilginç bir iddia. Bu iddia da araştırılıyor şu anda. Gizli tanık bize konuştu. Bekle bekle Turcan, bekle. Belki de katil çok farklı biri çıkabilir ve sen onu tanıyor olabilirsin. Bilmiyorum ki, bütün iddiaları araştırıyoruz. Gelsin gizli tanığın iddiaları.
Ceset var. Ceset varsa suç da var. Kusursuz cinayet yoktur.
Muhtar aileye susmaları için 200 bin lira verdi.
Sakallıoğlu ailesini tanıyor musunuz siz?
Tanımıyorum hiç.
Muhtarı ne zamandan beri tanıyorsunuz?
20 sene, 25 senedir tanıyorum.
Gamze olayını tam olarak nasıl duydunuz?
Ya Gamze olayı değil de şöyle izah edeyim size ben. 16 yaşında bir kız diye şu anda duyuluyor. Yani isim duyulmuyor. 16 yaşında bir kızla birlikte olduğu ve bunun duyulmaması için elinden geleni yaptığını duyduk.
Gamze ile muhtar mı berabermiş?
Evet. Cinayetle alakalı bir kişinin ismi sürekli geçiyor burada ve 16 yaşındaki kıza artı 150-200 bin lira para teklif ettiği, o olay duyulmasın, olay örtbas edin, benim adım geçerse sizi de öldürürüm, sizi de vururum falan filan gibilerinden söylemler duyuyoruz insanlardan.
Siz bunu kim ya da kimlerden duydunuz?
Çok yaşlı insanlardan duyduk, mekan sahiplerinden duyduk, kendi akrabaları, burada halktan duyuyoruz. Söylüyorlar yani genelde.
Gamze'nin ailesine bir miktar para verdiği doğru mu?
150-200 bin lira ailesine para verildiğini söylüyorlar herkes. Örtbas etmek için, kapansın bu konu diye.
Neden böyle bir şey yapmış olabilir sizce?
Ya zaten bu muhtarın sürekli adı çıkıyor böyle kadınlarla, kızlarla, evli insanlarla.
Siz böyle bir olaya tanık oldunuz mu hiç?
Böyle böyle tanık olmadık ama mahallede duyulduğu kadarıyla 16 yaşında bir kızla beraber olduğu ve bunu örtbas etmeye çalıştığı, işte yaklaşık şöyle 7-8 aydır, 9 aydır bir panik halinde yaptığını bilmiyor. Bu şekilde görüyoruz yani kendisini.
Lan kim ya?
Şimdi gizli tanığın sesini değiştirdiğimiz için sesimi değiştirin diyor. Ben şöyle özetliyorum. O sırada tabii hakkında iddialarda bunu hemen getirmeyin ekranlara. Bekleyin lütfen. Ben stüdyodan bir görelim lütfen. Nazlı ile Mefar'ı bir duyuyor. Önce onlara soracağım. Sonra anne babayı görmek istiyorum Hakan. Bekle biraz. Şimdi bölgede esnaf olarak çalışan bir gizli tanık. Şimdi 16 yaşındaki bir kızın cinsel istismara uğradığı konuşuluyormuş. Orada aileye 150 bin, 200 bin lira para teklif edilmiş. Bunu yapan, istismar yapan kişinin de Gölbaşı Mahallesi muhtarının olduğu, Celal Bey'in olduğu iddiası var.
O kişinin de Gamze olduğu, Gamze'nin bir istismara uğradığı, arkasından bu nedenden dolayı da işte aileye, işte annenize babanıza 150-200 bin liralık bir para verildiği iddiası var. Böyle bir iddia hiç kulağınıza gelmiş miydi sizin?
Benim kulağıma hiç gelmedi.
Ben hiç duymadım.
Ben de hiç duymadım. İlk defa burada duyuyorum şimdi.
Allah Allah, çok enteresan. O kişi de o tanık ekranlarda zaten.
Hani biz gittikten sonra yapıldıysa bu öyle bir şeyler bilmiyorum.
Allah Allah.
Ama bizden önce ben öyle hiçbir şey duymadım yani.
Duymadım. Peki bu iddiaların odağındaki isim de Gölbaşı Mahalle Muhtarı Celal Bey de canlı yayında karşımızda. Turcenler de öyle.
Tanıyor musun sen Celal'i?
Celal Bey tanıyor musunuz? Alo. Celal Bey merhabalar.
Evet.
Ben göremiyorum ki.
Celal Bey beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum Didem Hanım.
Tamam Celal Bey, siz Turcen'i, Halil Bey'i tanıyor musunuz, aileyi, Sakallıoğlu ailesini?
Allah.
Şahsen tanımıyorum Didem Hanım.
Hı.
Aslında burada çocuk mezarlığındaki çoğu aile tanıyorum ama bu arkadaşlarla hiç görüşmüşlüğüm yok. Yani hiç tanımıyorum bir şekilde.
Siz nerenin muhtarısınız?
Gölbaşı mahalle muhtarı, mumcuların bir bölümü.
Ha, biliyorum ben ya.
Bir bölümü.
Berber şeyi falan var eskiden.
Peki Gamze'yi tanıyor musunuz?
Eskiden
Vefat eden kızı tanıyor musunuz?
onu da tanımıyorum. Bak protokollerde normalde bizim masamız, sandalyelerimiz olur. Gideriz oraya ama hiç kızı görmedim ben şimdiye kadar.
Turcen, iddia sahibi gizli tanık diyor ki senin kızının bir istismara uğradığı, bunun karşılığında bir sizin de sus payı olarak bir para aldığınız iddiası var.
Bu parayı nereden almışım? Kimden ispatlayabilecek mi?
Ya zaten bizim yayınla gizli tanık ekranda konuştuğuna göre herhalde yetkililer de kendisini çağırırlar.
Hayır ben
Herhalde bir sorguya alınır ya da ifadesi
Tabii canım.
Bir şey
Önemli bir şey.
alınır yani.
alıverir ki bir senet bir
Hı.
tam.
şey vardır mutlaka.
Ya sene de beni de boş ver de senin kızının cinsel istismara uğradığı iddiası var Turcen.
Öyle bir şey varsa zaten hakim savcı bilir.
Sen Celal Bey'i tanıyor musun? Celal Bey'i?
Hayır. Hayır. Bu kimmiş bana ispatlasın.
Sen hangi muhtarı tanıyorsun? Tanıdığın samimi olduğu bir muhtar var mı senin?
Evet, Aşağımazı muhtarı Sedat Furma.
O mahalle muhtarıyla Mazı, aşağı mahalle, aşağı Mazı muhtarıyla bir samimiyetin var mı?
Aynı muhtar. Uzaktan akrabam.
Ha, uzaktan akraban. Acaba şimdi biz iddia sahibini gizli tanığa bir daha sorduk.
Çok uzak.
Gizli tanık eşi de telefona çıkıyor ve şey demiş. Bu kişi yapan, yani bu cinsel istismarda bulunan kişinin Celal Bey sizin olduğunuzu söylüyor. Siz tanıyor musunuz bu gizli tanığı?
Ben ispatlayabilirse benim imzam vardır. Benim imzamı taklit ederse benim imzam her yerde bellidir.
Sen böyle karşılığında zaten para verilirken de imza alınmaz ki Turcen ya.
Ben böyle bir şey duymadım şimdiye kadar.
Celal Bey.
Ben hayır, hayır.
Celal.
Para almadım. Hiç param yok. Bankada bir hesabım yok.
Halil, senin bankada hesabın var mı?
Çok.
Benim var ama ben öyle bir şey almadım ki.
Var bir babadan gelme.
Ben mirastan gelme.
Yani 150-200 bin liralık para var mı? O kadar. Meblağ, öyle bir meblağdan bahsediyorum.
Yok vardı ama ben mirastan geldim. Onu da ispatlarım.
Yok.
Yani nereden geldiğini ispatlarım.
Banka hareketliliğim oldu ama ben para kaynağımı ispatlarım diyorsun.
Ya, emlakçı Ali orada. Yalıçivit'te emlakçı Ali orada. Git ona sorabilirsin. Kardeşim Bülent orada. Nereden geldi? Ben nerede kavuluna sorabilirsin. Bu paralar nereden geldi? Onlar hepsi biliyor.
Ben de biliyorum nereden geldiğini.
Nereden geldi biliyorsun.
Arsa satıldı. Para zaten o zaman babam içerideydi. Para zaten Fatma Sakallıoğlu aldı eline.
Hangi arsa satıldı? Sizin arsa mı satıldı?
Babamın babasından kalan arsa.
E Fatma mı? Senin kardeşin mi aldı?
Vekalet verdi ya ona.
Babamdan, annemden kalma.
Fatma'ya vekalet verdiği için onun işlemleriyle Fatma ilgilendi.
Nasıl?
Sonraki babamdan kalma.
Ha, sonraki babandan kalma. Celal Bey, bu çok ağır bir iddia. Şimdi sizin 16 yaşındaki bir kız çocuğunu Gamze istismar ettiğiniz, aileyi tanıdığınız, sus payı olarak da...
Ben bunu öyle bir yerde tanımıyorum.
Tamam, bir sesini alalım lütfen. Ben şeyle konuşmak istiyorum. Celal Bey'le konuşmak istiyorum. Celal Bey, Gamze hiçbir yerde görmediniz mi? Aile size geldi mi gitti mi? Bu çok ağır iddia hakkında ne söyleyeceksiniz?
Aileyi tanımıyorum. Kızı da tanımıyorum. Bu bana yapılan büyük bir iftira.
Yani.
Bana da yapılan büyük bir iftira, mahkemeye vereceğim seni.
İftira Didem.
Kim söylemiş bunu?
Ses
Gizli tanık söylüyor. Bir tane bir gizli tanık. O da sizin oralı, Bodrumlu.
O zaman onu ispatlasa bakalım hadi.
İspatlasın.
İspatlarsa öyle bir şey varsa. Bak gizli tanıkta ben o adamı aileyi tanımıyorum diyor. Ben de o aileyi tanımıyorum kardeşim.
Celal Bey, siz bu gizli tanığı tanıyor musunuz? Aranızda husumet olan biri mi? Yoksa bu aslında bu iddiaların... Ya ben de hemen söyleyeyim yani Gölbaşı Mahalle Muhtarı'nı tanıyorsanız sevgili izleyiciler, Bodrumlar.
Yok ben tanımıyorum.
Ya bir
Gölbaşı muhtarı veya Gölbaşı'ndan hiç ilgim yok.
diğer muhtarla aram iyi diyorsun.
Biz
Ya onunla da sadece köyde işimiz olursa.
Aile meseleleriyle ilgili gidip o muhtara danışır mısınız?
ya
Yok. Bir kere telefon ettik Gamze hakkında.
Ne ettiniz? Hangi
Nazlı.
Ha, telefonla ne konuştunuz Nazlı ile ilgili?
Nazlı bizi terk edip gidecek oldu.
yılbaşında.
O zaman jandarmayı aradık. Jandarma kendilerinize biz karışamayız dedi. Muhtara danıştık.
Muhtara danıştınız. Ne dedi muhtar size?
Evet.
Ben söylerim dedi. Bir dedi söylerim. Dikkate alırlarsa alırlar ama salmayın dedi.
Şimdi onların iki...
Gidecekse de boşanma davasını açsın. Boşansın kalksın gitsin dedi.
Celal Bey, biz bu her iddiayı...
Hem gece salmayın sabah salın dedi.
Tamam Celal Bey, ben teşekkür ediyorum size. Biz bir iddiayı gündeme getirdik. Medeni cesaretiniz vardı. Sonuçta bu iddia araştırılacak. Eminim sizin de ifadeniz alınacak. Varsa bir tanışıklığınız, HTS kayıtları vesaire her şeye bakılacak. Sizin Gamze'yi ve aileyi tanıdığınız ortaya çıkarsa herhalde bununla ilgili de gereken yapılacaktır diye düşünüyorum.
Tabii canım.
Çünkü gizli tanık çok emin. 16 yaşındaki bir kıza işte istismar ettiği 150-200 bin lira şeklinde bir aileye para teklif edildi. İşte sonuçta Turcen'le de Halil'in alalım ekrandan arkadaşlar Celal Bey'i.
Ya Celal Bey'i ben tanıyorum. Hani eskiden berber şey vardı. Ben giderdim orada tıraş olurdum. Hani yıllarca tıraş oldum orada.
Kardeşin gelir gider miydi peki oraya?
Yok, kardeşimin hiç tanındığını bile düşünmüyorum. Çünkü kardeşimle gelip gitmez.
Ama bak aileden kimseyi tanımıyorum diyor. Seni tanıyormuş.
Ama ben onun şeyine gidiyordum. Yani iş yeri var. Mumcular'da iş yeri vardı. Devretti şimdi.
Hı hı.
Ben oraya gidip geliyordum. Şeye gidip geliyordum yani.
Yani bize aile hiç tanımıyorum diyor.
Ama beni de zaten öyle hani sen çocuk mezarı falansın diye hiç öyle tanımışlığı yoktur yani.
Yani anneni babanı hiçbir şekilde tanımaz yani.
Yok, tanımaz.
Tanımaz.
Yani beni ancak görse belki sen benimle tıraş olmuştun falan filan, belki beni bile unutmuştur. Çünkü 4-5 senedir muhtar zaten.
Erdal Bey hazırlıyor musunuz arkadaşlar? Erdal Bey hazırlıyor musunuz?